Şöyle yakından gideyim. Sol taraf atılmayan, sağ taraf atılan yer. Farkını görüyorsunuz. Bitkilerin sağlıklı bir gelişimi var. Çok canlı. 20 Mayıs 2020 Sakarya Ferezi Gölkent. Ben Sezgin Şen. 4 gün önce rekor gübre yaprak gübresi fındık bahçeme uygulama yaptım. Bu da benim yan komşum, mısır bahçesi olan arkadaşımız. Bunun 3 sırasına rekor gübre yaprak gübresi uygulaması yaptım. Gelişimi göstereceğim sizlere. Attığı boy farklarını, canlılığı, stresten nasıl uzaklaştığını, stresi nasıl önlediğini, özellikle de yılda iki ürün kaldıran çiftçilerimizin çok çok daha rahat, hızlı bir şekilde bu ürünleri kaldırabileceği, iki ürünü çok rahat yapılabileceğini göstereceğim. Şimdi ben size bu yakından göstereceğim bunları. Alayım kamerayı. Şimdi şuradan başlayalım. Bitkilerimiz, mısırlarımız çok güzel, canlı. Boy farklarını görüyorsunuz. Uzaktan sıralar kendini çok bariz belli ediyor. Atılan yerler. Atılmayan yere doğru geçiyorum. Şu 3 sıra atıldı. Şimdi şurada taraf atılmayan mısırlar. Yani kendini hiç belli etmiyor. Renkleri soluk. Cılız. Farkını kendi bu şekilde gösteriyor. Özellikle şöyle yakından gideyim. Sol taraf atılmayan, sağ taraf atılan yer. Farkını görüyorsunuz. Bitkilerin sağlıklı bir gelişimi var. Çok canlı. Şöyle yaklaşalım. Atılan yerlerin boyu, canlılığı. Hemen atılmayan yere doğru geçiyorum. Atılmayan yerdekilerin şöyle yukarıdan da bakınca zaten kendini bariz belli ediyor. Çiftçilerin rekor gübre yaprak gübresi uygulamasını mısırın 10-10 santim civarlarına geldiğinde uygulamasını tavsiye ediyoruz. Sizin de bunları paylaşıyoruz. Kullanmanız sizin için hayırlı olacaktır. İyi günler.
Merhabalar, Samet Keten abi ben. Sakarya ili Ferezi ilçesi Gölkent Mahallesi'nde tarımla uğraşmaktayım. Daneli kuru mısır tarımıyla uğraşıyoruz. Tarla komşum Sezgin abi kendi fındık arazisine rekor gübreyi uygularken hollerinde kalan çok azıcık bir ilaçla da benim 3 sıra olan Mısır arazime uygulamayı yapmış. Verim çok güzel. Ben bugün gördüm. Gayet memnun kaldım. Arasındaki fark yani gözle görülür bir şekilde bariz ortada, zaten siz de göreceksiniz videoda. Bizim ektiğimiz mısırlar şu anda 29 günlük. Sanki aralarında 10 gün daha fark atmış gibi bir gözle görülür bir tablo var ortada. Biz bunları bu hafta inşallah nasipse arazilerimize atacağız. Uygulama yaptıktan 20-25 gün sonra ikinci bir doz uygulaması daha yapacağız kendi arazilerimize. Biz memnun kaldık. Sizlere de tavsiye ederiz. Verimli bir hasat diliyorum. Hayırlı günler.